Evet değerli takipçilerimiz, değerli misafirler. Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Evet, bir hanımefendi misafirimiz, sıkı bir takipçimiz Halime Hanım. Denizli'den geldi efendim, buralı. Evet, Emoş Emoş, Tülin Hanım, Yücel Hüseyin hoş geldiniz. Selamlar efendim. Evet, Mahmut Yıldız hoş geldiniz. Selamlar, saygılar, hürmetler. Arzu Görgülü Ordu'ya selamlar. Hülya Özder, Durcemal Hociyeva, Halim Kars hoş geldiniz. Selamlar. Evet değerli dostlar, yayını gruplarda lütfen paylaşalım. Bol bol paylaşalım. Evet, paylaş butonu aşağıda efendim. En çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Şayet Halime Hanım inşallah rekoru kırar ise sizler de paylaşım ödülü alacaksınız. Evet, paylaşımlarınızı bolca yapın gruplarda ve yatın kalkın hem Halime Hanım için hem de yoğun paylaşım yaptığınız için dua edin ki Halime Hanım kazansın. Evet, Nasibe Doğan, Yusuf Yılmaz, Nursin Demir, Dilek Platin, Pınar Ekitir, Şener Yaşar, Emoş Emoş, Emel KBYK, hoş geldiniz, selamlar efendim. Evet, izleyicilerin çok güzel bir tepkisi var. Çok güzel gidiyor diyenler var. Evet, Songül Umut, selam abla, biraz yavaş git, çok hızlı gidiyorsun demiş. Murat Karaman, aleyküm selam. Adnan Yıldırım selamlar. Mehmet Filiz Ela Ece selamlar. Muhasibül Garip, Meral Doğan, Adnan Yıldırım selamlar. Evet değerli dostlar, yayını paylaşalım gruplarda. Evet, özellikle grup sayfalarında lütfen yayını paylaşın. Şayet Halime Hanım rekoru kırarsa en çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Nermin Doğru hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Halime Hanım, yayınlarda sürekli izliyorsunuz. Daha önce etimizi hiç yemediniz. Nasıl efendim? İstediğiniz gibi mi? Beğendiniz mi? Evet. Pişmesine kadar soruyoruz yarışmacılara. Nasıl gelsin, nasıl pişsin? Arkadaşlar burada çekinmeyin lütfen. Burada biz size uyacağız, siz bize değil. Yani sizin istediğiniz gibi olacak her şey. Ki öyle de oluyor. Olmak da zorunda. Misafirsiniz. Birçok kişi uzun yoldan, birçok kişi uzak yollardan buyurup geliyor.
Evet, Şener Yaşar. Baş tacısın kardeşim benim, eyvallah. Beklerim kardeşim benim. Ecrin Yağmur, aleykümselam. Özcan Acı, Serpil Arslan, selamlar, hoş geldiniz. Bence çok iştahlı gidiyorsunuz. Çok güzel. Ve çiğnediğiniz halde çok güzel <laughs> gidiyorsunuz. Yutma alışkanlığınız yok ama çiğnediğiniz halde mükemmel gidiyorsunuz. Evet, Vusal Nasirov, Bakü'ye selamlar efendim. Evet, Tülay Köroğlu. Evet, Caver'in Covid'inden sonra İstanbul Şubesi rafa kalktı efendim. Evet, Meral Küreci, teşekkürler. Evet, Nermin Doğru. Evet, yarışan kadın olunca efendim çiğnerse bile sıkıntı <laughs> yani. Evet, kadın yarışmacı hiç belli olmuyor arkadaşlar. Evet, Mehtap Hanım'ı hatırlatırım size, öğretmen hanım. Öğretmen hanım hep çiğnemişti aslında. Öğretmen hanımın doğru düzgün yutma alışkanlığı yoktu. Ama kadın yarışmacı olunca efendim çiğnemek, yutmak olayı çok değiştirmiyor. Sadece yutmak, evet, doygunluğu biraz geciktirdiği kadar süreyi de çok uzun tutuyor arkadaşlar. Çiğnemek kısaltıyor, zamanı kısaltıyor. Onu da söyleyeyim. Halime Hanım, ilavelerde aynı şekil mi pişsin? Tamam.
Evet, çok güzel.
Tamam. 30 tane daha attıralım. Sinan Bey'e belirtin. Aynı şekilde pişsin. Pişkinlik tarzı aynı olsun.
Anneannem YouTube'da niye kazanıyor?
Evet abla etini orta pişkin değil de çok kuru da değil, bir tık fazla pişirdik arkadaşlar, öyle istedi.
Anneannem çiğniyor da çiğnemiyor.
Çok sulu da yiyemem dedi. Öyle kıtır kıtır çok yanık kuru da yiyemem dedi. Yani normale göre bir tık daha fazla, çok az daha fazla pişkin.
Siz yemeğinizi yedikten sonra çocuğa çorba söyleyebiliriz. Bebek.
O içmez.
İçmez mi çorba?
İşte bana da söyle.
Tamam. Tamam. Evet, Ali Yalçın, değerli kardeşim, yarışmacı şu an yarışırken <laughs> fikrimi belirtmem doğru olmaz. Münir Mehmet, selamlar.
Telefonum nerede?
Evet Nermin doğru, aynen kardeşim, haklısın. Bir çiğnemeden yutsanız, bir Türk atasözü der ki çiğnemeden yutarsan bu etin içinden geçersin, valla paramparça edersin. Ama yok, çok çiğniyorsunuz.
Oha!
Evet, aslında hanımefendi çok sıkı bir takipçimiz ama arkadaşlar yutmak ayrı bir beceri. Yani onu da belirtmekte fayda var.
Sen kaç tane yemişsin? Evet. Evet.
İbrahim, Erdal, şimdi atmasın. Şimdi atmasın, sıcak sıcak gelsin.
Annem çubuğum kırıldı.
Şimdi atmasın. Evet, Seyhan Mert Berk, haydi anne demiş. Tanıdık mı? Evet, Seyhan Mert Berk. Evet, hanım misafirimizin damadı oluyor. Evet, Nadir Sevinç, selamlar kardeşim. Nezahat Tarbasar, eşinizle de yarışabilirsiniz. Aşağıda işletme numaramız mevcut efendim. Bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın lütfen. Evet Gülten TC inşallah, ama hanım misafirimiz rekor kırarsa çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, neden çiğneme yarışması değil? O lokum gibi etler bir yerden sonra ağzınızda büyüyor. Böyle taş gibi bir his vermeye başlıyor. Çene yoruluyor, iştah gidiyor. Evet Orhan Özdaş, Batman'a selamlar efendim, hoş geldin.
Anne bak ben çok güçlüyüm, kırdım. Bir de bunu patlamak kaldı.
Cuma Söğütçü, Antep'e selamlar efendim.
Allah Naneyi tavuğa bayılırım.
Erdal, şu büyük tabaktan geniş temiz bir tane getirir misin? Böyle zorlanıyor hanımefendi biraz tabak küçük olunca. Abicim afiyet olsun. Hepsini boşaltabilirsiniz. Afiyet olsun, ayağınıza sağlık. Hoş geldin. Siz annenize çekmesine yardımcı olabilirsiniz. Şişlerle zaman kaybı yapmasın. Ha, yapabilirsiniz. Şöyle. Şuradan alıp çekebilirsiniz. Bir saniye. Şöyle rahat etsin. Şöyle çok zorlanıyorsunuz. Şöyle. Şuradan çekebilirsiniz.
Tabağa koyabiliyor muyum?
Tabii tabii.
Hayır.
Evet değerli dostlar. <clears throat> Şöyle manzaramız. Kader bu kahretsin. Şansımız yokmuş bir kere. Paşam, hoş geldin. <clears throat> Evet, hanım misafirimiz çok genç görünüyor ama maşallah boyu kadar torunu var.
Evet, Leyl Nehar. Etin neresinden yapıyorsunuz şişleri? Sırrını vermeyeceğim. Bu yayında vermeyeceğim. Evet, İsa Ayşe Dizman. Bu yayında kendimi de göstermeyeceğim. Normalde de göstermiyorum zaten.
Benim sesim
Evet, ana misafirimizin 13 dakikası doldu. Son 32 dakika.
Gel sana bir şey mi? Kendine gidip
<clears throat> Evet, Fatma Yıldız Urfa'ya selamlar efendim. Gökçen Nilgül, teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Evet, Necmettin abim selamlar saygılar, seni hatırladım abim, baş tacısın. Evet, 3 tane Urfalı arka arkaya geldiydi geçen. Necmettin abimiz de onlardan biri. Evet, ilk defa böyle bir şey gördük. Hepsi de ayrı ayrı şehirlerden gelmişti. Evet, Urfa'dan gelmeyen ayrı ayrı şehirlerden gelen 3 Urfalı arka arkaya yarıştı. Evet, Kadriye Adarsa Terzioğlu hoş geldiniz.
Ayağım şeyler.
Şunları da isterseniz çekin de içeri. Ben şey yapayım, boş tabağı alayım. O kızınız yapsın. Siz zaman kaybı yapmayın efendim. Şey olmasın. O boş çubukları da size zahmet öyle bırakalım. Biraz çok duruyor da. O boş çubukları oraya katarsanız size zahmet. Evet, size zahmet. Cengiz Yamanoğlu selamlar. Evet, Gökçen Nilgün geldi. Aydın Germenci'ye selamlar. Doğduğum şehir. Tabii tabii.
Çay içelim de yerleştirelim.
Evet, Kader Türk teşekkürler efendim. Evet değerli dostlar, birçok yayında dile getiriyorum. Etler çok güzel, çok yumuşak ve lezzetli ama kanmayın. Gerçekten kanmayın. Yani şu anlamda kanmayın etlerin lezzetine, yumuşaklığına. Öyle çok çiğnemeyin, ağzınızı çok doldurmayın. Evet, 17 dakikası doldu. Önündekiler biterse 100 adet, yani 1 kilo et tükenmiş oluyor efendim.
Evet. Bu oyun oynuyor. Bebeğimle.
İma Hanım 18 dakikanız geçti. Bunun üzerine bir 100 daha ekmeğinizi ve salatanızı bitirirseniz artı 100 adet baraja ulaşmış oluyorsunuz efendim.
Bir sokaktan aşağı.
İkinci sokaktan aşağı. İkinci sokaktan aşağı. İkinci sokaktan aşağı.
Evet, Ecrin Yağmur. <laughs> Aynen.
Etler gülüyor.
Aynen öyle. Söylediğim gibi değil mi? Çiğnedikçe gitmesi lazım ya. Sen çiğnedikçe sanki daha da şişiyor böyle. İçinde yay varmış gibi.
İkinci sokaktan aşağı. İkinci sokaktan aşağı.
Evet, Kader Türk. Eşinizi dinleyin efendim. Evet, eşiniz yiyemezsiniz diyorsa yiyemezsinizdir. Evet, Necmettin Canlı çok teşekkür ederiz efendim. O sizin güzelliğiniz, insanlığınız. Evet, Necmettin Bey geçen yarışan Şanlıurfalı bir misafirimiz. Sağ olsun burada yazmış. O günkü misafirperverliğinizden dolayı sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Kazanmasan da o samimiyet insana yeter. Etleriniz hakikaten çok şahane, yiğidi öldür ama hakkını yeme derler. Hakikaten de öyle demiş. Evet Necmettin abim, saygılar, hürmetler. Sen de yiğit bir insansın. Şanlıurfa'ya, Şanlıurfalılara yakışır bir yiğitlikte bir insansın. Değerli dostlar, biz buraya gelen her misafirle özel ilgilenmeyi çok istiyoruz. Herkesle tek tek oturup çay kahve getirdikleri misafirlerle ilgilenmeyi çok istiyoruz. Ama bazen genelde biz sakin saatleri alırız ki ilgilenme olasılığımız olsun. Dikkat ederseniz akşamları çok yayın yapmayız. Neden? Çünkü kalabalık saatler ve yarışmacı gel git olmasın. Çünkü normal oturan müşteriler de çok önemli. Yarışmaya gelen misafirlerimiz de çok önemli. Evet, normal müşterilerin de hizmetini aksatmamak adına onların alakaları ve hizmetleriyle de ilgileniyoruz. Bu yüzden akşamları çok yayın yapmıyoruz efendim. Öyle doğaçlama bir işletme değil. Hani hep yayın, hep canlı, hep yarışma yapıp biz işimizi bozamayız. Bizim bu mekanın, yanlış anlamayın, yarışmacılardan şöyle bir karımız yok. Yani zararımız da yok, onu da söyleyeyim. Bir zarar yok bu ödülü hani yarışmacıların yemediğinde ettiğin kardan veriyorsun aslında. Ama biz normal müşteriden kazanıyoruz efendim. Çünkü günde belki binlerce insanın girip çıktığı zamanlar oluyor bu mekana. Evet, biz bu kaliteyi bozamayız. Hizmetimizi, lezzetimizi bozamayız. Bu yüzden gündüz vakitleri sakin saatlerde, işin hafif olduğu saatlerde yarışmacıları alıyoruz efendim. Ki onlarla da özel ilgilenebilelim diye. Gelin yani, buyurun gelin. Yarışmaya gelmeniz mühim değil. Yemeğe de gelmeniz mühim değil. Yolunuz buralara düşerse mutlaka bu mekanda oturun, bir çayımızı kahvemizi için efendim. Saygı duyarız. Çok da güzel ilgileniriz yani. Yemek yemeniz mühim değil hiçbir şekilde.
Evet, bir de ben birkaç yayın önce de belirtmiştim. Arkadaşlar şunu belirteyim. Hayır Nermin Hanım, yarışmacı da çok önemli. Hepsi misafir, farkı yok. Ama biz normal yarışmaya gelen misafirlerin de hizmetinden aksatmamak adına, normal yemeğe de gelenlerin hizmetinden aksatmamak adına sakin saatlerde seçeneğimiz. Hem yarışmacılarla ilgilenebiliyoruz, muhabbet edebiliyoruz, çaylarını kahvelerini ikram edip kendimiz de kendileriyle bir çay kahve içebiliyoruz. En önemlisi getirdikleri misafirleriyle ilgilenebiliyoruz. Bu yüzden biraz saatimizi, dakikamızı hep sakin saatlere ayırıyoruz. Bir de şöyle efendim, bu etler hep bizim kontrolümüz altındadır. Onu söyleyeyim, işimizi takip ediyoruz sürekli. Etimize kadar bizim kontrolümüz altında. Yani yarışmacılara gelen etlerin ben nasıl bir lezzette, nasıl bir yumuşaklıkta olduğunu çok iyi biliyorum. Yani onlara sorarken lezzetini, yumuşaklığını bilmediğimden değil, çok iyi bildiğimden. Zaten kötü bir iş yapmam, kötü bir et sunmam, öyle bir ahlakım yok, esnaflık ahlakım yok. Her şey bizim kontrolümüz altında. Rahat olun. Sizin önünüze gelen etin yumuşak mı, lezzetli mi ne olduğunu biz çok çok iyi biliyoruz. Çünkü önceden bu etler dinlendirilip denetme amaçlı, deneme amaçlı 100'er gram, 200'er gram pişirilip bizler tarafından tadıyoruz yani. Bu yüzden hani bazı yarışmacılar dediğimiz kötü niyetli nadiren de olsa denk gelebiliyor. Yiyemeyince çevresine bir mahcubiyet hissettikten sonra nadiren de olsa yok etler şöyleydi böyleydi efendim, bunlar bahane. Bunlar bahane efendim. Evet, Cihangir Kayarpınar, Mersin'e selamlar. Evet Necmettin abim, canım abim, güzel abim. Evet bir yandan hemşerim, saygılarımı sunuyorum inşallah abim. Yolum düşerse mutlaka abim.
Anne bebeğime yakıştı mı? Oley. Bak elliyor bebeğimi. Bak şöyle işte. Elliyor bebeğimi.
Evet Ömürüm Çıracı da demiş. Bu arada ben geldim yedim etler harika, lezzetli ve ilgi süperdi demiş. Teşekkür ederiz efendim, çok sağ olun. Evet değerli dostlar, bizim işletme olarak istemeden, hizmet sektörü olduğu için istemeden kusurlarımız da olabilir. Bu işletmeye geldiğiniz zaman ola ki normal yemeğe geldiğiniz vakit ola ki küçücük Küçücük bir yer, yani küçücük bir sorunla bile karşılaşırsanız lütfen bize belirtin. Evet, en güzel şekilde yardımcı olup telafi ederiz. Ama %95 profesyonel ve kontrollü bir işletme. Bazen çok aşırı ve yoğun zamanlarda bazen dehşet vahşet böyle mahşer alanı gibi olur bu mekan. Bazen değil, birçoğu zaman yani akşamları, hafta sonları. Evet, küçük hatalar olabilir. O da personel arkadaşlarımız, değerli kıymetli çalışanlarımız. Çok yorgun düştükleri bazı zamanlarda istemeden kontrolsüz bir şekilde efendim sunum yapabilirler. Lütfen sizler de onların bir insan olduğunu unutmayın. Bu sadece bizim sektörde değil. Her çalışan emekçi kardeşimize lütfen hata yapabilir gözüyle bakalım. Böyle durumlarda birbirimizi yerden yere vurup kırmaktansa birbirimizi uyarmamız daha sağlıklı. Ama biz en mahşer kalabalığında bile en güzel şekilde ilgileniyoruz. Sıkıntı yok. Ama küçük hata ve pürüzlerde lütfen bizi uyarın. Evet, Ömrüm Çınarcı, teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Evet, kesinlikle Ömrüm Hanım güzel bir kelime kullanmış. Zaten kötü bir işletme olsa demiş, o kadar kalabalık olmaz. Oturacak yer bulamıyorsunuz gidince demiş. Aynen öyle efendim. Mekanımız çoğu zaman öyledir akşamları. Çok şükür.
Niye?
Değil mi Hanım? 19 dakikanız var.
Kaç?
19. Tadında bırakın. Kendinizi zorlamayın bence. Yani şu süreye hitaben söyleyeyim. 40 tane daha ya yersiniz ya yemezsiniz. Bu yüzden bence kendinizi zorlamayın efendim. Siz sağlığınız açısından. Evet, Ömrüm Çıracı. Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, kusurlu bir işletme olduğu için değil, <clears throat> İnsan olduğumuz için istemeden kusurlarımız olursa, çünkü biz müşteriye çok değer ve kıymet veren bir işletmeyiz ki böyle başladık ilk günümüzden. Ki bu ünlü olmadığımız zamanlarda da böyleydi. Ünlü olduktan sonra daha da bir kıymetlenmeye başladı. Yani yükümüz ağır, evet, yükümüzü hafifletmemiz amacıyla küçük kusurlarda lütfen bizi uyarın. Görüşleriniz bizim için çok önemli efendim. Eleştiriye de açık bir işletmeyiz.
Süre azaldı.
Evet, süre azaldı. 17 dakikaya doğru giriyoruz. Ekmeğimiz duruyor olduğu gibi ve orada da en az 10 çubuk şiş var. Onu yiyene kadar bir 13-12 dakika süreniz kalır. Yani baraja kalan yüzü 15, 14, 13 dakikada yemeniz biraz zor.
Evet, biraz heyecanlıydınız, hiç çaktırmasak da oradan eti de böyle birden çiğnemekle yumuldunuz. Kaşıkla orantısız. Bir de belli Halime Hanım bir iştahı vardır ya herkesin. Yani siz de ona hitaben gittiniz aslında. Tatlıya geçin isterseniz. Tatlı ikram edelim size.
Öyle.
Kahve ikram edelim.
Böyle yapalım.
Tamam. Evet, sizin sağlığınız için efendim. İnanın bir ışık görsem ben.
Nasıl?
Evet, saygılar, hürmetler. Evet değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler efendim. Çok sağ olun.